Çocukluğumda ustalarımdan, yani bu sandıkla birlikte tanıştığım dönem, kendimi bildiğim dönemden İstanbul'da A Cami, yani Beyoğlu'nda A Cami'nin arkasında ha.
Evet. Beyoğlu'nda.
Hocam sanatçılar kahvesi vardı.
Evet.
Ee, benim çocukluğumda Kemal abinin kahvesi denirdi. Bütün sanatçılar orada toplanırdı. Hele Ramazan ayı bizim ailemizin en büyük kazanç kapısıydı. Ee, işte kaptan amca o kahvede oturur sabahtan akşama kadar e, gelecek müşterileri. Müşteri dediğiniz kahve sahipleri. İşte Ramazan'da etkinlik çağıracak. Karagöz ve Hacivat o şekilde oradan e, insanların evine, işte düğünlere, e, etkinliklere davet edilirdi. Şimdi e, tasavvuf ehli insanlar, yıktık perdeyi eyledik viran, koşup sahibine haber verelim hemen sözünü ben Hadi amcamıza sormuştum. Evlat dedi, insanlar bu dünyada her zaman büyük bir hatalar yapar. <clears throat> Nasıl biz Ramazan-ı Şerif'te kendimizi inzivaya çekiyorsak, bu perdenin de bir gazeli vardır. Bu perde de kendini inzivaya her perde sonu çeker dedi.
Evet.
Hatalarımızı affettirmek için perdenin sahibine özür dileriz dedi. Ee, küçük bir hikayesini anlatayım mı?
Lütfen efendim. Zevkle dinliyoruz.
Hadi Poyrazoğlu peştemal kuşandığım ustam Karagöz ve Hacivat'ı anlattığı zaman bana şu bavulu e, göstermişti. Bak demişti evlat, biz dedi İstanbul'daki o sanatçı kahvesi gibi Ankara'da dört yol aile çay bahçesi vardı. Ben e, o dönemi bilmiyorum. Biz orada beklerdik. E, şehirlerden kahve sahipleri gelir dedi. Kaporasını verir, bizi ilçesine, köyüne davet ederdi. Sonra giderdik. Bazen at arabasıyla, bazen yürüyerek eşek üzerine giderdik. Köye gelirdik. E ne yapardınız? Kahve sahibi bize işte sahnemizi, şeyimizi kurmamıza müsaade ederdi. E, peki para nasıl alırdınız? Kahve sahibi vermezdi. Nasıl yapardınız? Camiden anons edilir dedi. Caminin minberinden çıkar. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Ali Ağa'nın kahvesinde e, tümaşa var. Seyretme isteyenler gelirken beş yumurta getirsin.
Peşin bu da.
Şimdi gösteriye gelmek isteyene para yok. Muhakkak beş altı neyse artık, bazen yarım kilo, yarım helke buğday neyse artık köyde.
Ha yani. Ha.
Getirirler kapının önündeki çuvala ya da masanın üzerine içerideki Karagöz sanatçısının e, hakkını verirler. Kahve sahibi ödemezmiş. E, sonra gösteri bittikten sonra da kapıda ne toplandıysa orada satar, bir başka yere gidermiş. Karagöz Hacivat işte gördüğünüz gibi biz ona parsa diyoruz. E, yıllarca Ee, Anadolu'da, hani biz şu anda salonlar diyoruz ya hocam, aslında bizim en güzel salonlarımız kahve köşeleriymiş. Temaşanın, orta oyunun en güzel icra edildiği kahve köşeleriymiş. O yüzden Kemal amcayı da iade ettik, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ve e, oh hay hak, yıktık perdeyi eyledik viran, koşup sahibine haber verelim hemen.
Eyvallah.